Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Emir'in hesabını çalacağız. Hadi gidelim. İşte geldik. Emir'i ben çok cimcikledim. Böyle çok cimciklediğimi yordum. O yüzden uyumuş.
Ne? Lan.
Uyandı arkadaşlar.
He, orada birisi var. Ben ışığı kapatıp uyuyayım ya. Işığı açık olmuşum. Ben nasıl salam? Ay Meryem sanki benim hesabımı ele geçirecek. Görüyordum bu arada. Aziz Allah ben de nasıl kılayım ya? Akşam olmuş. Aziz Allah. Aziz Allah. Nasıl kılıyor? Aziz Allah.
<laughs> Arkadaşlar namaz kılıyor ya.
Ay, tamam da nasıl kılmış? Hı? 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 Ay lan. Ay ne oldu lan? Ay Meryem. Aa yokmuş lan Meryem. Ya değil mi babaanneme evine geldim lan. Sen ayağı kılık.
Uyan. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar geldim şu anda. Geldim şu anda. Emir uyuyor. Hesabını şey yapacağım.
Ben başka yerde uyuyayım ya.
Ben bakalım hangi karakteri seçsek. Şimdi şeyi seçeceğim.
O ses ne lan? Hı? Ya uyuyordum değil mi ben? Doğdu. Ya bir gün çok sakalım.
Evet arkadaşlar geldim. Ya
Çok güzel kupa düştüm de.
çok güzel bir kupa düştüm. Bir daha oynayacağım. Bir daha ama uyan.
Hayır.
La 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 la. Horluyor arkadaşlar ya.
Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben videosu çekiyorum sanki yoldayım.
Rüyasında konuşuyor, hep böyle yapar.
Uyuyordu.
Arkadaşlar uyuyor hala. Rüyasında konuşuyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir gün sizlerle ben yanında oynuyorum. Merhaba baba. Lan annemmiş lan. Bu.
Acaba. Ay hangi karakteri oynasam acaba? Arkadaşlar çok güzel kupa düşüyorum.
Kime? Merhaba dedi.
Arkadaşlar o bana vurdu etti. Cezasını alacağım. O yüzden böyle şey yapıyorum. Çünkü cezasını almak zorundayım. Ha, burada like ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yani bunu Emir'i sevdiğim için değil, sizi sevdiğim için yapıyorum. Herkesten böyle like, yani herkes değil de birkaç kişiden like gelmiş gördüm. Lütfen.
Birisi abone oldu ne?
Birisi neyse. Kimmiş bu bakalım. Çok istiyormuş. Tomar 753. Herhalde biziz. Hala uyuyor arkadaşlar.
Tokat atmasın.
Bakayım tokat atayım, uyuyor mu?
Aa.
Uyuyor. Çok derin bir uykudaymış.
Merhaba arkadaşlar, ben domuzum.
Rüyasında domuz taklidi yapıyor ya.
Minecraft ama zombi. Bir.
Ana Minecraft oynuyor ya uykusunda.
Minecraft. Ama bu haritanın içine girdim.
El Primo'yu taklit ediyor.
Dedim ama
Ya of, denemem orasına girdim. Neyse. Ayakta uyuyor arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, şunu seçiyorum. Ayakta uyuyor arkadaşlar ya. Deli bir ya.
Minecraft ama ben bir domuzum.
Uykusunda konuşuyor arkadaşlar.
Tokat.
Ama çok derin bir uykuda. Yani tokat atsam, davul çalsam duymuyor. Oo çok güzelmiş oynuyor. Ama ben tabii kupa düşüreceğim için kötü oynamak istiyorum. Ama yine de ölmek istemiyorum. Kaptıracağım çünkü kendimi. Ama neyse ölmeyeceğim.
Hadi öldü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Meryem var, merhaba Meryem.
Arkadaşlar
Merhaba. İlk Meryem beraber Sanki Meryem benim şey yapıyor ya videodayken fazla düşünüyor ya.
6 kupa mı düşürdük? Evet.
Sanki ama yo değil mi ya? Öyle bir şeyler görebilir.
Oha, yenilenmiş. Of, çok güzelmiş şu. Bu mu acaba? Yok, ben bunu alacağım. Uyuyor arkadaşlar kulak. Ay yok.
Kupası düşmüş demişsin.
<coughs>
Aa, bana buluyor demiş. Uyandım acaba.
Ay, bana vuruyor, uyandı mı acaba?
Uyanmamış demiş.
Ay, uyanmamış. Ay.
Uyandı mı demiş.
Lana Toringo. Lidi Gongo.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ama Meryem var. Merhaba Meryem. Merhaba.
Arkadaşlar bugün bizim evde kaldığı için, ay pardon, yani ben onun evinde kaldığım için ben de dedim ki hem bugün bir tane video çektik. Böyle ben onun saçını başını yoldum biraz, anlattım zaten belki, neyse. Yordum onu. O da bana vurmuştu. Çok kötü yapmıştı. Canımı acıttı. Ağladım. Videoyu durdurduk. Ama bu sefer o gününü görecek. Daha kötüsünü yapıyorum. Bakın. İntikam alıyorum ona. Bu sefer Shelly ile mi oynasam acaba? Yok. Shelly değil de El Primo. Oha! Yeni karakterini almış. Ha, kostüm işte. Ha, daha üçüncü kostüm almamış ama.
Sonra beni düşürmüş.
Evet arkadaşlar, bilerek onların yanına gideceğim öleyim diye.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Elfin 25 yapıyoruz. Ay, sanki şimdi rüyamda bile bu oynuyorum lan. Telefon bende değil ki. Oysa Meryem oynuyordu zaten.
Sonra arkadaşlar sonra uyandıracağım. Görecek o.
Arkadaşlar sonra uyandıracağım diyeceğim ki gel birazcık oynayalım diyeceğim. Ondan sonra görünce çok kötü olacak. O bu da her şeyi almış.
Çok değerli.
Evet arkadaşlar birazdan kapatacağım. Son iki savaş oynayacağım. Neyse ya da biraz 3-4 savaş oynayacağım, kapatacağım. Gel yavrum gel. Babana koş gel. Babaanne babaanne babaannene koş gel. Babana babaannene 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 koş gel. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geri döndüm. Başka bir savaşçıyla oynayayım.
Yaptık sevmedim lan. Uyuyayım ya.
Yani davul çalsak uyanmayacak belli. Ya hep bunu oynamak istemişimdir. Oynasam mı acaba? Ya o bana kötü davrandı. Şimdi bütün karakterlerini düşüreceğim. Ya bütün değil de neyse lafın gelişi. Hepsinden bir kere oynayacağım. <laughs> Hala uyuyor ya. Bir davul çalayım. Ben gideyim ortalara da beni bulsunlar.
Hepinize merhaba.
Davul çalıyorum uyanmıyor. Sırtına vuruyorum uyanmıyor ya. Nasıl bir çocuk ya? Ya ben hiç bunları alamamıştım. Ama görecek o gününü, görecek. En çok oynayan Brawl Stars'ı kuzenim. Emir yani.
Ha, daha da akşam bağlı ya. Zaten Meryem bir gitti.
Beni gitti sanıyor ya. Ben burada kalıyorum. Bir gün kalacağım. Beni ben yokmuş gibiyim sanki ya. Bu sefer hangi karakterle oynasam uzaylıyla oynayacağım. Oo, ben hep bunu oynamak istemiştim ya. Acaba nasıl oynuyor? Bu sefer acaba yükseksem mi? Yok neyse. Uyan.
Doğru ya, ben babamla kalıyorum. Zaten Meryem de Tekirdağ'da. Hadi uyu. Aa, bunu. Baba bakayım mı ben lan ben ağlıyorum.
Oo, bu çok güzel oynuyor. Ama tabii ki de oynamamam ve düşmem lazım. Arkadaşlar davul çalacağım şimdi, bakın. Sesi bak. Görüyorsunuz.
Kaybetmesi güzelmiş de.
<coughs> Şuradan yok. Bu değil de. Şunun yok. Ama şuna bir bakacağım karakterlerine. Aa, bunun karakterini almamış. Buna bakacağım. Of. Ay yanlış şey seçtim. Çok güzel değil mi? Ama çok güzel ya. Ay uyandı herhalde arkadaşlar. Sessiz olun.
Hı?
Halo.
Aa, dedem benim.
Ay. Dedesi öldü de resmin şey yapıyor.
Hayır ben zaten ben yaptı ki dağıldım. Birazdan gelirsen adam mı? Yok yok akşam. Ben denize kal.
Evet.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar beni Tekirdağ'da sanıyor. Aslında Tekirdağ'daydım. Bugün döndüm. Şu askerle oynasam mı acaba? Oynayayım ya. Zaten düşüreceğim onu. Arkadaşlar son 3-4 tane oynayacağım, kapatacağım.
Uyanmadı temiz.
Hala uyanmadı. 4 tane oynayıp
Videoyu durdursan bir şey soracağım.
bir dakika arkadaşlar, durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, 4. turda şey yapacağım. Bu birinci tur, 2, 3, 4. 3 tane tur kaldı. Asker hazır ol. Şimdi.
Ay.
Ay uyandı.
Ay dede. Bir
Şimdi bir poposuna vurayım da.
dede.
Oo!
Aa!
Arkadaşlar uyanacak. <gasps> Uyandı, gözleri açık. Arkadaşlar bir dakika, kapı çaldı. Evet arkadaşlar geri geldim, kapı çalmıştı da.
Ay.
Arkadaşlar gerçekten uyandı.
Ay. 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 Sen babaannemle çok güzelsin.
Dedesi öldü dedesi.
İyi gitti. Minecraft mı?
Umarım Minecraft'ta dedesini görür.
Meryem. Aa, sanki dedem beni canım göt. Hayır denemeyeyim lan bir gün. Sanki ha?
Minecraft'ta dedesini görür umarım. Çok seviyor çünkü dedesini.
Dede ne yapıyorsun? <coughs> Bana elmas set mi oldu? Ay dede. Yarın 100. bölümü çek Minecraft'ın. Tamam dedi arkadaşlar setim var zaten.
Evet arkadaşlar.
Ay.
Teşekkür ederim kötücüğüm.
Ne kötücüm dedi?
Abo.
Ya Meryem de yiyor.
Ay ne yapıyor bu? Lan sepeti aldı. Kafasına getiriyor.
Ay uyuyayım. Düşüyordum lan tam.
İkinci turu da yaptık. 3, 2 tane tur kaldı. Şunu çıkartayım kafasından ya, yazık. Ana.
Durdu mu?
Evet öğretmenim. Ay öğretmen diyorum ya. Evet arkadaşlar. Eve özel öğretmen mi çağırmışlar artık bilmiyorum, neyse. Öğretmen gibi birisine benzettim ama. Ay uyandı.
Bu ne ya? Benim kafamda ne iş var? Daha da yanında buluyordu. Oh.
Tamam.
Ay.
Evet arkadaşlar uyudu. Bu ikinci tur. Üçüncü yapıyoruz şimdi. Bu ha pardon dördüncü tur. Bu. Görünce bakalım ne yapacak. Ha yok, üçüncü tur, bir tur daha var. Win, win, psycho, kama, go, chico, ama go, chico, ne?
Ses neydi lan? He, bir anda Meryem görüyorum lan. Tekirdağ'da ya salak gibi.
Chico, let me go, see, chico, I colors.
Ay, ay, ay uyandım ya. Kim var ya bizzat?
Halalet çok sevindim herhalde.
Evet, son şeyimiz. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda sizde değil de Emir'le konuşacağım. Evet arkadaşlar, bu arada hep sizinle video çekeceğim. Hala sizinle oluyorum.
Ay.
Evet çocuğum, yaşlandım ben artık, öldüm senin dedenim.
Tavana çıktı demiş.
Tavana çıktı be.
Ay ay ne oluyor?
Ay çok canım acıdı. Şimdi görürsün, bir tur daha oynayayım da. Öldürsenize beni ya.
Kasa gitti.
Emir. Bu ne?
Kocaman
Son bir tur daha oynuyorum çünkü bana vurdu.
Yanlışla iki kupa. Yanlışla iki kupa aldım demişsin.
Bu sefer en sevdiği karakteri yapacağım. En sevdiği karakteri yapayım da.
Hayır bu değil. Ya bu. Hayır o değil.
Ay yanlış karakter. Ya ay bu değil de dur ya. Şununla oynayacağım.
Son tur demişsin.
Evet, son turumuz arkadaşlar.
Ağlıyor.
I'm Dashigo, I'm Prosi, Apromini, the sky, I see, I bring, let's angel,
O sen de. Aa yandım.
Come go ala, chiklimero.
Ay. Başım şişti.
Go. Go go. Arkadaşlar bu videoyu like atın. Yani sizin için Emir'in birkaç videonuzda gördüm. Emir'in hesabını çalın. İşte şöyle böyle diye. Dediğinizi yaptım yani.
Ben senden intikam alacağım.
Bakalım Emir benden intikam alacak mı? Bunları görünce çok merak ediyorum. Bence yapmaz ya. Ama o da bana yapmıştı.
Birazcık aldım, bir şey olmaz.
Biraz puan aldım ama bir tur daha oynayacağım. Onda da bilerek yanacağım. <coughs>
Son turda dolaba girdi şimdi.
Son turumuz arkadaşlar.
Ay, birisi LoL'e mi oynuyor? Meryem mi oynuyor lan? Meryem tek aldı. Yok da hesabımı mı çaldı ya? Çalmaz ya, o benim en güzel kuzenim.
Aa, ya ben ne yaptım ona? Böyle bir şey yapamam. Aman arkadaşlar, buna like gelsin. Evet arkadaşlar, bekleyin, Emir'e dolabın arkasını sıkıştıracağım. Çok ağır. Çıkmaya çalışıyorum. Maça gireceğim arkadaşlar şimdi. Heh. Tamam. Hemen bekleyin arkadaşlar. Şu masayı koyuyorum. Kim gelirse gelsin. Ay çok ağır bu. Çok ağır. Çok ağır. Çok ağır. Ay, çok ağır. Çok ağır. Çok ağır arkadaşlar.
Oyna. Oyna sana.
Arkadaşlar biraz ortalara gideyim.
Gaz git, gaza git, gaza kupa düş.
Gazlara gidelim hatta.
Ay çok ağır arkadaşlar.
Ay, arkadaşlar çok ağır.
Çok ağır düştüm demiş. İnşallah kızmaz demiş.
Çok kupa düştüm, inşallah kızmaz. Ay yastıkları düşürecek ya. Arkadaşlar çok ağır. Ah, tamam arkadaşlar, bir kapatacağım 2 dakikalığına. Evet, Emir'in kafasına vuracağım. İlk ışık tutalım gözüne. Azıcık uyansın. Neyse bir dakika arkadaşlar, 2 dakika böyle kalsın. Işık tutalım gözüne, uyansın. Tamam. Ah! Kafasına olmadı, tokat atacağım şimdi.
Çok sağda.
Ay ne yapayım lan? Lan! Sıkıştım.
Emir gel birazcık oynayalım.
Meryem, kim yaptı bana bunu, sen mi yaptın?
Sadece uyan diye yapmıştım. Gel biraz oyun oynayalım.
Ne oyunu ya?
Bunu işte.
Bu pes mi?
Evet.
Ay bu zaten. Lan videoda mısın?
Aa.
Ay geldim.
Bir dakika. Hemen geliyorum. Bekle, tuvalete gideceğim. Arkadaşlar şu anda videoda olduğumu bilmiyor. Sessiz olun. Duymasın.
Ay.
Ha?
Meryem.
Efendim. Gel ışığı açalım.
Ya vuruyorum ama. Ah!
Al, oynayacağım mı?
Ah! Düştüm ay. Ay.
Ya hayır.
Düşmedim, düşmedim. Ne oldu?
Heh. Gel oyun oynayalım ya. 2 saattir seni uyandırmaya çalışıyorum oynayalım diye.
Kafamı kız.
Ben sana 2 saattir kupa kazmaya çalışıyorum.
<laughs>
Baya yani 150 bin tane kupa kazdım.
Şimdi yandım demişsin.
Şimdi yandım arkadaşlar.
-3 demişsin.
Yanlışlıkla yanlışlıkla.
Ya gel lan. Nereye gidiyorsun? Ay. Bak çıkış yapıyorum. Lan sonucu kupası düşmüş.
Şimdi yandım arkadaşlar.
Videoda mısın?
<laughs> Arkadaşlar şöyle hadi benden eyvallah.
Lan bir de kupan düşmüş. Nereye düşürdün? Ben bundan sonra senden intikam almam. Telefondan, tabletten. Neyse artık intikam almam telefondan, tabletin.
İyi de.
İyi banka oynamamışsın. Aferin. Lan! Kuleden hemen düşüyorsun.
En sevdiğin karakterdi değil mi? Hadi benden eyvallah.
Allah'ım ya. Bütün kupan düşmüş.
Ah, ah.
Demek oynayamazsın. Ben bunun kupasını çekeceğim yine arkadaşlar. Bu intikam.
Sen de bana öyle yapmıştın çocuğum.
Ben sana hiç yapmadım.
Yapmıştın arkadaşlar, bir videomuzda vardı. Şaka şaka. Yok.
Sen!
Daha yeni tanışıyoruz sizinle. Haydi tokat vur.
Aa!
Ah.
Sen kutumu açmıyorsun. Teşekkürler. Abi bayağı düşmüşsün ya.
Aa salak bunu oynayamamışım.
Ya. O nasıl oynuyor?
Düşeceksin. Ya hatam mı var demişsin. Düşmemesin lan, en yüksek kupamdı zaten o. Bir dahakine öyle yapacağım bakın şimdi.
Arkadaşlar bir dahakine öyle yapacağım.
Ne diyorsun lan?
Yok bir şey yani, bir daha yapmam diyorum.
Arkadaşlar ben kulüp ligi kasayım da. Bunu birazdan.
Neyse biz bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar 2 dakika ben kapatıyorum videoyu şimdi.
Tekrar yapacağım şimdi.
Bir dakika ben bir tuvalete gideyim. Arkadaşlar benim tuvalete gitti sanıyor. Şimdi videoyu gerçekten kapatıyorum.
Ben de bay bay diyeyim lan.
Bir dakika. Bir git, ben bir gerçekten tuvalete gidiyorum hadi.
Hadi git hemen. Gitti ya. Eşyalarımız kupamdan düştü.
Arkadaşlar
Aaaa, elim sıkıştırdı.
dolabın arkasında saklanıyorum. Kapının arkasında saklanıyorum.
Bir daha çekeceğim.
Bir daha şimdi çekeceğim bir daha. Belki de çekmem, o bana kendi telefonumdan belki düşürür. Ama bir kere o benimkini düşürmüştü. Bugün ben de onunkini düşürdüm. Belki bugün benimkini düşürebilir. Çok hızlı çünkü. Geliyor.
Bakın çok.